Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Perşembe. Ee, Perşembe biliyorsunuz Jüpiter yönetiminde olan bir gün. Ee, ve bugünün meleği de Hazreti Sarfiyail. Ee, sizinle uzun süredir yapmadığım bir ritüeli yapacağım. Çünkü iki yıl oldu ben de yapmadım. Ee, kazancımızın artması için, bolluk bereket için e, size bazı e, ritüeller göstereceğim. E, bir defa malzemelerimiz e, ada çayı. E, neden ada çayı? Ada çayı Jüpiter'in bitkisidir. Hatta ada çayı içtiğimiz zaman nefes yollarımız açılır. E, akciğerlerimiz nefes alır. Bu da defne yaprağı. Üzerine nane yağı. Bu defneymiş, pardon. Ee, nane yağı damlatacağım. Nane yağı hızlı çözüm olsun diye. Yakmadan önce böyle nane yağı <clears throat> yapıyorum. Ee, para yollarımızın açılması için, bolluğun, bereketin gelmesi için, hani <clears throat> kazanıyorum olmuyor, bir türlü e, rahat edemiyorum, para elime geçiyor ama tutamıyorum, e, çok harcıyorum diyenler için ya da kazancımızın, bolluğun, bereketin artması için. E, yedi tane mum yaktım. yedisi de yeşil. Neden? Haftanın yedi günü var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, burada meleklerin e, sembollerini çizdim. E, bir bardak buğdayımız var. E, buğdayı kaynatacağız. E, burada dört elementi de kullanıyoruz. E, buğday toprak elementi, su, su elementi zaten. E, mumlar da ateş elementi ama ocağı da yakacağız çünkü buğdayı kaynatmamız gerekiyor, börtletmemiz gerekiyor. Bizim yöremizde börtletme deniyor. Yani buğday patladığı zaman e, bolluğun, bereketin artacağı e, anlamına gelir. E, buğday pek çok zaten milletler içinde e, çok kutsal bir bitkidir. Hepimizi besleyen, e, doğumumuzdan ölümümüze kadar bizi besleyen bir bitkidir. Ama bu ritüel e, hakikaten çok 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 önemli bir ritüel. E, ben de iki yıldan sonra tekrar yapıyorum sizin sayenizde. Evet, bir bardak e, buğdayı bir tenceremize boşaltıyoruz. Üzerine üç bardak su. üç bardak su ilave ediyoruz. Videomu sonuna kadar izleyin çünkü çok önemli şeyler söyleyeceğim. Evet, üç bardak koyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ve ocağı da yakacağız.
Ocağı da yakacağız. Bu kaynarken tahta kaşıkla arkadaşlar, tahta kaşıkla, kaşığımı getirmeyi unutmuşum, ben şimdi plastikle göstereyim. Tahta kaşıkla karıştıracağız. Tahta kaşık olacak. Bu kaynarken buna ne okuyacağız? Ettehiyyatı okuyorum ben. Çünkü Ettehiyyatü'nün anlamlarını okursanız ne demek istediğimi <clears throat> anlayacaksınız. Abdestli başlıyoruz bu işe arkadaşlar. E, Ettehiyyatü duasına besmele çekmeden okunur. E, çünkü bütün meleklerin bizi duyması için, tabii ki Allah'ımın bizi duyması için. Size okuyorum yirmi bir defa. Zaten biz bunu yirmi bir defa okurken e, şey buğday kaynamış olacak. E, niyetimiz arkadaşlar, e, kazancımın bereketi artsın, e, işim yoluna girsin, işimde çok artış olsun, para bana kolayca gelsin. E, böyle e, bildiğinizde, yani kendinize yakıştırdığınız daha kısa, daha pratik, daha anlaşılır bir dille e, para ritüeli yapabilirsiniz. Yani para bana kolayca gelsin, kazancımın e, bereketi artsın, param artsın, onun gibi sözler söyleyebiliriz. yirmi bir defa bu e, buğday kaynayasıya kadar e, Allahu Ekber, Ettehiyyatü lillahi ve selevati ve tayyibat, Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve bereketühü, Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin, eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Bunu yirmi bir defa okuyoruz. Anlamını da söyleyeceğim. Bu arada ada çayımızı, defne yaprağımızı yakabiliriz. Ada çayı zaten çok güzel kokacaktır. Bütün para yollarını açacak. Özellikle üzerine nane yağı damlattığımız zaman bu daha etkisi olacak. Hem nanenin de güzel kokusu var. Ee, hem tütsümüzü yapacağız, hem e, kaynatma işimizi yapacağız. Ettehiyyatının anlamını da söyleyeyim arkadaşlar size. Dil ile beden ve mal ile yapılan bütün ibadetler Allah'adır.
Ateşi, evet. Ada çayının kokusu gerçekten çok müthiş. Ee, özür dilerim, tekrar alıyorum. Dil ile beden ve mal ile yapılan bütün ibadetler Allah'adır. Ey Peygamber, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın bütün iyi kulları üzerine olsun. Şehadetlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadetlik ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Bu da meleklerin sözü arkadaşlar. Çünkü biz burada haftanın yedi günü var. yedi tane baş meleği davet etmiş oluyoruz. Onların sembollerini çizerek e, başlıyorum. E, Pazar gününün meleği Rukyail meleği, yöneticisi Güneş biliyorsunuz. E, pazartesinin meleği Hazreti Cebrail, onun sembolü. Salı gününün e, meleği, yöneticisi Mars gezegeni, e, Semsemail meleği. E, çarşamba gününün de e, yöneticisi Merkür, e, Hazreti Mikail. Yani buraya çizdim sembollerini. E, Perşembe gününde, pardon Cuma'yı çizmişim öncelikle çünkü Perşembeyi yukarı aldım. E, Perşembe gününün meleği, e, yöneticisi Jüpiter, meleği Sarfiyail meleği. Cuma gününün e, yöneticisi Venüs, e, Ayniyail, Anyail de diyebilirsiniz. E, Cumartesi gününün e, yöneticisi Satürn, e, meleği de Kesviyail. Bütün meleklere selam veriyoruz arkadaşlar. Onlara hoş geldin diyoruz. Onlardan da yardım istiyoruz. Çünkü neden? Bizim yaptığımız duaları Allah'a iletmesi için, sesimizi duyurabilmek için. Ettehiyyatü'nün yani yirmi bir defa okuyoruz. Çünkü tekrar tekrar söylüyorum. Ben yirmi bir defa okuyorum. yirmi birin çok büyük anlamı var. yedinin çok büyük anlamı var. Yani yedi, on dört, yirmi bir. Üç kez tekrarlamış oluyoruz. Ee, <clears throat> Ada çayının kokusu da sesimi değiştirdi biraz. <clears throat> Ee, bu buğday kaynadıktan sonra, yani kaynadı, e, istediğimiz kıvama geldi. Biz bunları okurken e, şimdi ocakta <laughs> olmadığım için gö- e, şey yapamıyorum. Burada çekim yapıyorum çünkü. Kaynadı, yani bu patlaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunun e, haşlandıktan sonra patlaması bolluğu, bereketi ifade ediyor. Yani ritüel fiili harekettir, girişimdir.
E, bir şeyi ifade etme şeklidir. Onun gibi düşünün. E, sonra bunu soğuduktan sonra kaynadı diyelim. yirmi bir defa Ettehiyyatımızı okuduk. Çünkü ne dedim? Dört element. Işık, toprak, su ve hava. Hava ne? Nefesimiz. İşte Ettehiyyatı okuyoruz, nefesimizi veriyoruz. Ee, sonra bunu soğuduktan sonra kuşlara atabiliriz. Ee, veya çorbasını yapıp, şimdi pandemi nedeniyle pek fazla komşularla haşır neşir değiliz ama önceleri çorba yapıp bir komşuya bir tas götürebiliyorduk. Ee, yani bolluğun, bereketin artması, çoğalması için. Buradaki amacımız kazancımızın artması, para gelirimizin artması, bollaşması, sıkıntı duymamamız. Ee, yani buğday bulamıyorum diyen varsa marketlerde satılıyor zaten. Benim bu da e, göcelik buğday, yani yıkanmış, haşlanmış aşurelik buğday diye satılıyor. Aşurelik buğdaydan yapabilirsiniz. Ee, hakikaten yani yaptıktan sonra göreceksiniz ki para size nasıl akacak, nasıl gelecek. Her kanaldan para gelecek. Çünkü siz ada çayıyla zaten e, bunu ispatlamış oluyorsunuz. Ada çayı ve defne e, yaprağı. Üzerine de nane yağı damlatarak yakıyoruz. Çünkü hem de çok mis gibi kokuyor. E, eğer sayıyı aklımda tutamıyorum diyen varsa arkadaşlar, e, tesbihle de sayabiliriz yani yirmi bir defa. Daha sonra işimiz bitti. Ne yapmamız gerekiyor? Yine bolluğu, bereketi artırmak için e, Ya Fettah, Ya Fettah bütün esmaların anahtarıdır. Ya Fettah'tan sonra Ya Rezzak. Yani bunun her ikisini bin defa çekebiliriz. Her ikisini. Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Rezzak diyerek bin defa çekebiliriz. Bugün Perşembe, Perşembenin bolluğu, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bol bol kazançlar olsun. Ee, niçin yeşil renk kullandım? Paranın rengi yeşil deniliyor. Hakikaten bütün dünyaya bakın. Bütün ülkelere bakın. En büyük paralar yeşildir zaten rengi. Çünkü ada çayının da rengi yeşil. Ada çayı da Jüpiter gezegeninin bitkisi. Anlatabildim mi? Yani Jüpiter gezegeninin bitkisi. Ee, Jüpiter'in bolluğu, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugünlerde de Jüpiter zaten Balık burcunda. Balık burcundan iyi açılarda ve Yengeç burcundayız. Evet, Temmuz ayındayız. Ee, Güneşin, ayın Yengeç burcunda olduğu bir dönemdeyiz. Ee, Cumartesi günü de E, yeni ay doğacak. Yeni ayda yapılacak bu ritüeller hepimize hayırlı olsun. Hayırlara vesile olsun. Bol kazançlar diliyorum. E, evet arkadaşlar, eğer e, bildiğiniz başka şeyler de okuyabilirsiniz. Ama ben Ettehiyyatı okumayı daha çok yakıştırdım. E, hep de onu okudum zaten. E, buradaki amacımız bütün meleklere selam vereceğiz. E, onlara hoş geldin diyeceğiz. Onları davet edeceğiz. E, ve e, Ettehiyyatının içindeki o eşheden la ilahe illallah ve eşhedenne Muhammeden abdühü ve resulühü, bu meleklerin şahitlik ettiği bir sözdür. Bizim de imanımızı tazelediğimiz bir sözdür. Yani eşhedenne ilahe illallah ve eşhedenne Muhammeden abdühü ve resulühü. Peygamber Efendimiz'i e, peygamber olarak kabul ettiğimizi, dinimizi kabul ettiğimizi, bu bir nevi iman yenileme, iman tazelemedir. Hem bu şekilde imanımı taze, imanımızı tazeleyeceğiz, hem de bolluğu, bereketi e, evimize, yuvamıza, kesemize davet edeceğiz. E, benim diğer videolarımda göreceksinizdir. Para mıknatısı ritüelim var arkadaşlar. Evet, onun da çok faydasını gördüm ben. Sizlerle paylaşmak istedim. E, hemen bir dakika göstereceğim. Bu arada cüzdanımızın rengi yeşil olabilir, kırmızı olabilir, e, mavi de olabilir arkadaşlar. Çünkü mavi e, su rengidir, parayı kaçırır derler. Hayır, parayı çeker ama harcamak, kullanmak e, tabii ki hepimizin ihtiyacı var. E, hepimizin farklı da gideri var. E, şöyle bir tılsımım var, göstereceğim. Şöyle bir tılsımım var. Burada su, yani Hazreti Cebrail, Şems yıldızı Hazreti Rukyail, güneşin meleğidir bu. E, bu on yedi yani B diye geçer. Bu zafer e, yani Jüpiter'in e, harfidir. E, bu e, sembol e, Mars gezegeninin yani Mim harfidir. E, Semsemail meleğinin e, sembolüdür. Bu da Cebrail meleğinin sembolü arkadaşlar. E, ayrıca yengeç burcu olan insanların kaşlarından zaten belli olur. Yani kaşları koyu ve güzel gürdür. Bu da Ayniyail meleğinin yani Cuma, Venüs. E, E, Ayniyail meleğinin simgesidir, yani sembolüdür. Bu da Vav, e, Satürn, yani toprak elementinin e, yani e, sembolüdür. Vav, e, vuslat, geri dönüşüm, toprak buradaki simge. Bu da Kef suresi, e, Kef harfidir. Bu da arkadaşlar Hazreti Mikail. Yani bu harfi ama simgesi değil. Harfini koydum ben. Çünkü niye? Tas. Bakın. Tas yani bereket tası. Ben böyle uygun gördüm. Bunlar da B harfi. Ülfete yürü, ürfete yürü. Yani bereket, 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 bereket bana gelsin diye. Böyle de bir tılsım yapmıştım çok çok öncelerden ve hala taşırım cüzdanımda. Ee, yalnız önüne hiçbir şey koymuyoruz. Böyle e, serbest olacak. Bu tarafa ben paramı koyuyorum. Bu yöne koyuyorum. Yani o yön açık kalıyor. Bir de benim para mıknatısı yapmıştım. Şöyle göstereyim. Bu hobi dünyasında satılıyor arkadaşlar. Küçük küçük mıknatıslar bakın. Bunu bu ilk yüzeye koyuyoruz. Evet, şöyle yapıştırıyoruz. Bakın. Şöyle iki yüzüne de yapıştırıyoruz. Bunu da cüzdanımıza koyuyoruz. Ben orta yüzünü kullanmıyorum. Buraya koyuyorum. Yani Allah hepimizin kazancını artırsın. Bol bol bereketler versin. İşimizi yolumuzu hayrına koysun. E, ve genelde gold rengi veya kahverengi cüzdan kullanırım ben. Ama kırmızı da kullandığım olur. <clears throat> Bu şekilde e, yani bugünlerde evet yengeç yeni ayı çok bereketli bir yeni ay olacak inşallah. Çünkü pazartesi gecesinden itibaren e, güneş de e, Sirius yıldızıyla kavuşumda olduğu için Sirius yıldızının da özelliğini söyleyeyim. E, Jüpiter ve Mars karakterindedir. Yani girişimcidir. Mars da ateş elementi, e, Jüpiter de ateş grubundandır. E, bu e, Jüpiter bolluk bereket dağıtır biliyorsunuz. E, Jüpiter ve Mars karakterinde olması Sirius yıldızının bereketli bir ay. Yani zaten her insan doğduğu ayın karakterini taşır. Ee, sizin bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Mesela Mayıs ayı başladı mıydı bolluk bereket başlar.
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Evet, kış ayının da bereketi var. Bereketsiz demiyorum, bereketi var. Ama kış ayının biraz kısıtlaması var. Ee, Satürn'den dolayı biraz kısıtlama var. Ee, engeller var. Yani biraz daha mücadele etmemiz gereken bir dönemdir. Ama yaz ayı bize Allah tarafından bereketin yağdığı bir dönem. Sirius yıldızının da bu güneşle kavuşumu, ayla kavuşumu, hem ay hem güneşle kavuştu. Bu senede bir kez oluyor zaten. Senede bir kez olan bu dönemi kaçırmamanız için bu ritüeli gerçekleştirdim. Ben de iki yıldan beri yapmıyordum. Geçen yıl yapamadım. Hastalık nedeniyle unuttum mu, ihmal mi geçtim e, bilemiyorum ama bu sene yapmayı uygun gördüm. E, bu haşladığımız buğdayı arkadaşlar, tekrar söylüyorum, soğuduktan sonra işimize giderken, şimdi ben biraz sonra işe gideceğim, kuşlara atıyoruz. Tabii ki kuşlara atarken de e, para bana geliyor. E, bolluk ve bereketim artıyor. Bütün para yollarım açıldı. E, parayı kabul ediyorum gibi sözler de söyleyebiliriz. Kısa ve öz, net sözler. Dolambaçlı değil. Kısa ve öz, net sözler söyleyeceğiz. E, ben bu Sirius yıldızının geçişini hepinizin değerlendirmesini istiyorum. Çünkü daha etkileri var. E, yani bugün de etkisi var. E, çünkü neden? E, Jüpiter ve Mars karakterinde olduğu için ben önem verdim. E, Sirius yıldızı şöyledir. Yani hak edene hakkını verir. Böyle bir karakteri olan bir yıldız. E, biraz da dini olarak bizi e, sorguladığı. Zaten Sirius yıldızı e, Kur'an'da geçtiği şekliyle ne diyor? Yani şeyi olmayan, imana gelmeyen, e, Allah'ın buyruğundan çıkan kavmi yok etmiş bir yıldızdır. Çünkü Necip suresinde geçer. İsterseniz açıp okuyun. Şira yıldızıdır. Bizim dilimizde Şira yıldızı ama batılı e, kesimlerde Sirius yıldızıdır. Herkes kendi dilince zaten konuşur. Biz anneye anne diyoruz, onlar mother diyor. Onun için e, ne güzel, onların o dili var, bizim bu dilimiz var. Kendi dilimizce sesleneceğiz Şira yıldızına. E, <clears throat> çünkü Yaradan diyor ki ne Allah'ımız bize, e, Şira yıldızının da e, Allah'ı benim, yaratanı benim diyor. Yani o kadar güçlü bir yıldız, etkisinin, enerjisinin e, güçlü olduğu bir yıldız. E, bu Şira yıldızının bolluğundan, bereketinden faydalanalım. Çünkü yılda bir kere oluyor bu. Bir kere geçiyor bu fırsat.
E, kazancımız artsın, bereketimiz bollaşsın. Hepimize mutlu ve hayırlı bir e, perşembeler olsun. Yarın cuma, yarın da güzellik üzerine e, ritüel yapacağım. E, cumartesi de şifa bulmak için ritüel yapacağım arkadaşlar. E, hepimize bolluk, bereket koşarak gelsin. Kazancımız artsın. E, hepimiz mutlu olalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, ışıkla kalın.